Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de Taç Şampiyonası'na katılıyoruz. İlk üç giriş ücretsiz. yirmi savaşı tamamladığınız takdirde sandık açılıyor. Ben de size bugün yirmi savaşı nasıl tamamladım bunu göstermek istiyorum demek isterdim. Ancak on yedinci savaşta ben de patladım. Bu arada Photoshop'ta dört tane tık koyup ya da bir ton yeşil taş harcayıp ben de yirmi savaşı tamamlayabildim. Ancak yalana gerek yok ya da bu kadar uğraşa gerek yok. Arkadaşlar üç savaş yapıyoruz. üç savaşta zaten taktikleri ve oyunun gidişatı hakkında bilgi sahibi oluyoruz. İzleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, savaşımıza başladık. üç savaş olduğu için savaşı kısa anlatacağım arkadaşlar. Taktiklerden, bu tip savaşlarda neler yapmalı onun üzerinden geçeceğim. Bu arada savaşın bazı yerlerini kırptım kısaltmak için, çünkü üç savaş çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi her zamanki gibi liderimiz Pekka. Bakalım neyle karşılaşacağız? Rakip neyle bize saldıracak? Bu arada ben aslında orada Pekka'yı bekletebilirdim ama rakip benim saldırı silahımın Pekka olduğunu görmesini istedim. Çünkü Pekka'nın üzerine yoğunlaşırlarsa ciddi bir saldırıya geçemezler diye düşünüyorum. Biz de Pekka'yı e, bunların saldırısına karşı başarılı bir şekilde karşı kaleye ulaştırırsak, daha önce de söylemiştim bunu, işi bitiririz arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Herhalde şu an savaşın ilk dakikalarında onlar bize, biz onlara vurduk. Pek bir şey yok arkadaşlar. Kalemizde pek hasar yok. O biraz daha bizim soldaki kaleye az bir şey daha hasar vermiş ama bu aldatıcı olabilir. Asıl hamleleri görmek lazım. Evet. Küçük küçük arkadaşlar bu kaç taktiği yapmaya çalışıyor rakip. Ama domuz binicisi ve karadaki tüm savaşlara karşı Pekka iki vuruşta bitiricidir. Sadece minyon sürüsü ve iskelet ordusu. Bunu daha önce söylemiştik. Evet, gördüğünüz gibi. Zaten siz Pekka üzerine bir kadro kuruyorsunuz arkadaşlar. Ee, Clash Royale sizin karşınıza çıkardığı rakiplerle mutlaka e, felaket kulesi, efendim söyleyeyim böyle minyon sürüsü, iskelet ordusu gibi Pekka'nın yavaşlığından istifade edebilecek düşmanlar, rakipler çıkarıyor. Ona göre savaşmanız gerekiyor. Pekka'nızı çok çabuk harcamamanız gerekiyor. Pekka ağır gider ama Pekka'yı karşıya yeter ki geçirin kaleye. Karşıya geçirmek için de ne gerekiyor arkadaşlar? İdeal kadronuzu tamamlamanız gerekiyor. Bu da ne oluyor? Pekka çıktığı zaman Pekka'nın yanında alev topu, minyon sürüsü, efendim söyleyeyim e, bombacı gibi tüm haşereleri ve hava saldırılarına karşı Pekka'yı karşıya e, ulaştıracak ekipmanınızın sağlam olması gerekiyor. Şu anda ilk bir dakikanın altına indik arkadaşlar.
Rakip biraz da atak görünüyor. Sürekli bizim Pekka'mızı öldürüyor. Ama Pekka'mızı karşıya geçirmek için tüm ekipmanı kurduk. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar minyon sürüsünü saldım. Bombacıyı koydum. İskelet ordusu ve ikinci kez yansıtıcı yaptı. Aynayla kullandı iskelet ordusunu. Hiçbir şey yaramadı arkadaşlar. Ve ben daha da güçlendim. Arkasına sürekli destek vermeye başladım. Pekka'ya bakın arkadaşlar, ulaştırdık. Sayın arkadaşlar. bir, iki, üç. üç vuruşla bitirdik. Şimdi geçiyoruz ikinci savaşımıza arkadaşlar. Şimdi bakalım Pekka'nın sevmediği hangi savaşlar var burada. Bu arada ideal kadromuz hazır değil. Niye? Pekka çünkü çıkmadı. Ne yapıyorum? Ben de yalandan bombacıyı saldım. Arkasına uyduruk bir şeyler salıyorum. Neden? Pekka'yı hazırlamak için. Bu arada elit barbarlara saldırıya geçti. Ne yapmıştık? Karadaki tüm her şeye karşı Pekka demiştik. Pekka'yı koyduk önlerine ama Pekka biraz geç çıktı tabii. Kalemize zarar verdiler arkadaşlar. Yine söylüyorum, bu aldatıcı olabilir. Asıl hamlesi eğer elit barbarlar ise işimiz kolay. Evet, Pekka'nın en sevmediği kule tiplerinden bir tanesi çıktı arkadaşlar. Bu arada kaleyi, e, kuleyi pardon özür dilerim sağa kurduğu için dikkat ederseniz ben de minyon sürüsünü sola saldım. Pekka'nın arkasına destek vermedim. Neden? Ben de onun sol tarafını de, e, yara vereyim diye. Çünkü e, bunun kurduğu bu felaket kulesinin iksir seviyesi yüksek. Onun arkasına hemen bir şey çıkaramazdı. Bundan istifade etmek için hemen minyon sürüsünü saldım. Evet, oduncumuzu gereksiz yere kullanmak zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü onu bir tek o bitirebilir. Güçlü. Kaleye ulaştırıp arkasına bir kaç destek verebilirsek oduncu solda kaleyi yıkar derken o da oduncuyla karşılaştı. Evet, hamleleri arkadaşlar, rakibin hamleleri çıkıyor ortaya. Gördüğünüz gibi oduncu ve balonu kullanıyor arkadaşlar. Bu arada balon bizim kalemizi galiba bitirdi. Ancak neyse ki bizim garantimiz var. Sol tarafta e, bir alev topuyla bitirebileceğimizi sandığım yıkık bir kalesi var. Minyon sürüsünü salıyoruz. Minyon sürüsü nereden çıktı arkadaşlar? Evet, şu an bu alev topu vurursam eşitliği sağlıyorum. Evet, sağladım. Şimdi benim sağdaki kalem hasar gördüğü için o da bana sağdan saldıracak. Yoksa ben soldan direkt ana kaleye hedeflenirdim. Gördüğünüz gibi rakibin hamlesi neymiş çözdük arkadaşlar. Oduncu ve balon. Onu çözdük, püskürttük ve son otuz saniye kaldı. Pekka'mızı da sağ salim kaleye ulaştırdık arkadaşlar. Ve ikinci savaşımızda Pekka'nın son vuruş hamlesiyle bitirdik arkadaşlar. Şu an on sekiz saniye kaldı. on sekiz saniyede, hatta şu an on dörde indi. on dört saniyede yine aynı hamleleri yapacaktır umuyorum. Ama çözüm değil arkadaşlar. Evet, oduncu ve balon.
Biz bu hamleyi daha önce bir yerde izlemiştik, bu film derler ya. Geçmiş olsun, bir saniye ve bitti. Şimdi üçüncü savaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü savaşta nelerle karşılaşacağız. Rakibin dediğim gibi e, saldırı asıl silahını çözmemiz gerekiyor. Evet, dev iskelet saldı. Acaba büyük silahı bu mu? Boyu uzun ya. <laughs> Ben de hikayeden buz büyücüsünü gönderdim. Önüne şimdi Pekka'yı koyacağım ama biraz kararsızım. Büyücü de geldi. Evet, şimdi alev topum hazırken evet gördüğünüz gibi arkadaşlar püskürttük rakibin saldırısını. Orada o da bizim Pekka'mızı mındır etti yolun başında. Çünkü büyücüyü bir türlü öldüremedik. Hızlı geçiyorum bu arada, dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Valkür'le geldi. Ben de buz büyücüsü ve arkasına şimdi bombacıyı koyacağım. Destek. Evet. Valkür'de atlattık. Arkadaşlar ciddi ataklar olmadığı için e, oyunun kestiğim tarafları hep ciddi olmayan yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir hasar alıp verilemediği yerleri kestim. Şimdi arkadaşlar tekrar Pekka'mızı saldık. Arkasına Dev İskelet'le karşılaştık arkadaşlar. Dev İskelet'i bitirdik. Pekka'mız ölmezse eğer iki vuruş yapsa bize yeter zaten. Evet, iki vuruşunu yaptı arkadaşlar, öldü. Gördüğünüz gibi tekrar bir alev topluk pozisyon bıraktı bize. Ve bir dakikanın altına indik. Alev topunu tekrar kullandık arkadaşlar. Bu arada Prens de bizim kalemizi neredeyse yıkacaktı. Biz işimizi garanti almak için tekrar Pekka'yı salıyoruz ama alev topunu da hazır edeceğim tabi. Sırası gelirse eğer. Pekka'yı neden salıyorum? Çünkü rakibin hamlesini, karşı hamlesini püskürtmek için. Mouse'dan ana kalesine gidiyormuş görünümü vermek için. Halbuki alev topuyla son yirmi saniye kala işi bitirmeyi hedefliyorum. Ve gördüğünüz gibi evet. Şu anda kaldı on dokuz saniye. Şimdi asıl savunma zamanı arkadaşlar. Elimizde ne varsa dökeceğiz artık. Evet. Çakal rakip roket attı ama roketi zayıf olduğu için kalemizi yıkamadı. Ve sekiz saniye arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğru zamanlama ile üç savaşı da kazandık.